Yani.
Kritik bir mesele de şu. BDP hareketine karşı siz de bir milliyetçi savrulma yaşıyor musunuz diye bir eleştiri yapılıyor. Yani Kemalist modeli eleştirirken kendinizce bir Kemalist model, Apoist model inşa ediyorsunuz deniyor. Bunun da somut örneklerinden bir tanesi Öcalan'ın yaş gününde bir çağrı yapılması, düğün dernek toplanır gibi toplanması, işte Orta Doğu halklarının büyük lideri Öcalan, aydınlanma lideri Öcalan gibi bir davet mektubu yayınlanması. Hani bir kült, bir lider kültü etrafında toplanmanın 21. yüzyılın ihtiyaçlarına karşılık vermeyeceği. Mesela buna ne diyorsunuz?
Şimdi bu konuda gerçekten inanılmaz bir şey var. Ne denilebilir? Gerçeği bilmeme hali var. Yani gerçek şu, çok açık.
Nedir gerçek?
Yani Kürt siyasal hareketi kadar, Kürt hareketi kadar daha yatay, daha paralel, daha hiyerarşik olmayan bir örgütlenmeye sahip başka bir yapı görmedim. Yani ben bütün sol partileri işte daha Sovyet deneyimlerinden bu yana okumuş, bilmiş, takip etmiş bir insan olarak da şunu söyleyebilirim ki kesinlikle bu kadar, bunun kadar paralel, farklı, eşitlikçi, yaygın, hiyerarşik ve otoriter olmayan başka bir örgütlenme yok.
Eşitlikçi.
Yani bir mahalle meclisindeki insanla bir partinin genel başkanı aynı tonda konuşabiliyor yani. Genel başkan da diyemiyor ki ben buradayım sen niye konuşuyorsun? O diyor ki mahalle meclisi ben konuşacağım. Köy komünü öyle söylüyor, gençlik hareketi öyle söylüyor, kadın öyle söylüyor, emek hareketi başka bir şey söylüyor. Yani herkes o kadar kendisi olarak bu işin içinde ki. Yani burada böyle götürüp sanki sadece bir figüre, bir siyasi külte bağlanmış, otoriter, her şeyi oradan belirleyen bir şey yok. Tam tersine Sayın Öcalan bence liderlik özelliklerini bu kadar sürdürülebilir ve her geçen gün güçlü kılmasının nedeni şudur. Sayın Öcalan kendisi toplumu takip ediyor.
Peki acaba Öcalan'ın
Çok iyi takip ediyor. Kesinlikle toplumu çok iyi takip ediyor. Özlemleri biliyor, ihtiyaçları biliyor, beklentileri görüyor ve ona uygun siyasi programlar geliştiriyor, siyasi söylemler geliştiriyor. Mesela kadınlar bugün, kadınlar mesela Sayın Öcalan'la aralarında çok özel bir hukuk oluştu. Çünkü Sayın Öcalan her defasında topluma diyor ki yok işte eğer özgür olmak istiyorsanız önce kadın özgür olacak. Kadın özgür olmadan toplum özgür olmaz. İçinizdeki erkeği öldürün. Ha bir kadını öldürmüşsünüz, ha o belediye başkanını öldürmüşsünüz. O belediye başkanı o şehirde bir kadın cinayeti işleniyorsa nasıl oturabiliyor koltuğunda? Bunları söyleyince inanılmaz bir duygu oluşuyor bütün kadınlarda.
peki şu
Yani bunu yani tabii çünkü onu söylüyorum.
Öcalan'a sevgi oluyor diyorsunuz. Ve abartılı bir
Yani tersi bir şey var. Tersi bir durum var. Yani sanılıyor ki hani Öcalan'ın söylemleri toplumu şekillendiriyor.
Tam tersine toplumun beklentileri, özlemleri, istekleri, taleplerini çok iyi gören, okuyan ve buna uygun siyasi söylemler geliştiren bir liderle karşı karşıyayız. O nedenle buluşuyor.
Nereden biliyoruz? Bir dakika, şunu